Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni bir hepiniz hoş geldiniz. Bugün kanalda hiç olmayan bir oyun oynuyoruz. Ee, Left four Dead. Neden oynuyoruz? Çünkü arkadaşlar Ro- Rocket League oynayamıyoruz.
Pardon.
Çünkü benim yurdun internete el vermiyor. Fall Guys oynayamıyoruz. Sürenin internete el vermiyor. Garip durumlar var. Biz de baktık ki Steam kütüphanemizin derinliğinde ne var?
Allah!
Left four Dead var. Neredeyiz la biz?
Arkadaşlar şimdi bir sürü oyun modu var. Senaryo kısmında merhamet yoktan kaza seyrine kadar elli beş altmış <laughs> ben bayağı fazla oyun modu var. Ben şimdi merhamet yok olanı açtım.
Aynen. Olay arkadaşlar zombi öldürmek yani. Zombi öldürmek.
Aynen, olay zombileri öldürmek ve haritaları, yani haritayı tamamlamak. Örnekte gördüğünüz gibi.
Evet.
Bu arada herkes üç defa ölebiliyor. Sonrasında kalıcı ölüm sağlanıyor. Ee, sonrasında doğmak için biraz beklemek gerekiyor falan. Siz dedikçe anlayacaksınız zaten. Mantığı basit ama zevkli bir oyun.
Aynen.
Aa! Böyle bazen mesela Ali'yi esir alıyorlar.
Bu arada arkadaşlar aynen. Bir de, bir de aynen.
Mesela beni esir alıyorlar. Orada diğerleri kurtarıyor. Bu arada takımımızda Zoe ve Friends adında iki kişi daha oluyor arkadaşlar. Onlar da bayağı işimize yarıyor.
Aynen.
Ya onları da bir yandan korumamız gerekiyor. Hadi bakalım.
Ama gerçekten güzel oyun yani. Valve'ın eski Valve olduğu zamanlar adam. Kaliteli Valve olduğu zamanlardan çıkan. Yani. Allah arkadan nerede? Ne oluyor lan?
Oy! Katana, katana, katana. Oo, katliam var kardeş.
Ne oluyor lan? Arkadaşlar bu arada e, ülkenin gündemi, gerçi bu ne zaman atacağız bilmiyorum da e, ülkenin gündeminden dolayı Discord kapalı.
Şu anda Discord kapalı. <laughs>
Skype'tan konuşuyoruz. Yani ses kalitesi büyük ihtimal çok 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 daha kötü geliyordur. Ee, öyle yani, haberiniz olsun. Bunun da sebebi bu.
Gelin dışarı. Heh. Şimdi arkadaşlar böyle bayağı farklı kapılar falan var tabi. Bizim olayımız bir tık daha ee, aynen puzzle'ı da çözmek.
Puzzle gibi de aslında.
Aynı anda zombilerle de başa çıkmak. Hadi bakayım. Böyle bazı bombalar falan.
Şuradan mı gideceğiz?
Oo. Reloading.
Reloading.
Allah beyler beyler beyler.
Hemen. Hocam kurtardım seni.
Reloading.
Bizim karakter her şey bağırıyor arkadaşlar.
Evet, öyle bir problem var. Zınk. Zınk.
Katana. Aha. Aha Forest zamanlarım. Aha. Hızlı zamanlarıma geri dönüş kardeşim. Oy, dir ikiye bölüyor lan.
Evet, az önce bende vardı. Ben bıraktım onu. Bayağı güzel.
Yok bu kötü ya, ben bunu bırakacağım ya.
Hmm.
Forest katana gibi değil. Allah arkadan.
Lan!
Ve iler ilerledikçe daha güzel silahlar çıkıyor.
Aha. Alarm öttü.
Evet, alarm ötünce arkadaşlar.
Lan. Geliyorlar. Dying Light'taki gibi düşünebilirsiniz.
Gerçi ben bu video at aslında biz daha Dying Light'ı at atmamış.
<laughs> Dying Light gelmemiş olabilir belki, evet.
Evet. Çünkü belki ben bu videoyu direkt yarım bile atabilirim yani. Bu oyunun şey mantığı, fener mantığı o kadar kötü ki.
Tüp nereye gitti?
Yine sadece önünü aydınlatan bir fener.
Allah!
Kanka.
Oğlum gücün yaşlı adama mı yetiyor lan? Allah. Oğlum niye herkes beni yakalıyor? Oha, yanarak geliyor lan.
Allah. Oğlum bak arkadaşlar, buna bilin zombiler gerçekten güzel yani. Ya gerçekten zombi gibi geliyorlar. Gel la gel gel sığına.
Bir dakika kanka, ben tabancayı niye değiştiremiyorum?
Elinde la tabanca. Geliyorlar, çabuk çabuk ol çabuk.
Allah.
Aha ne oluyor?
Oo, ilk bölümü tamamladık.
Aynen evet.
Apartmanlar kısmını. Şimdi metro kısmına geçiyoruz arkadaşlar.
Haydi bakalım.
Hadi bakayım. Loot'umuzu yaptık, kitimizi aldık ve
No no none of you will survive ya yazmış buraya da. Hiçbiriniz hay hayatta kalamayacak yazıyor. Kardeşim.
pa ra no ya. Selamun aleyküm Turan kafam duman.
Ne oluyor oğlum?
Allah! Değil değil değil.
Oo!
Lan ırz düşmanları.
Okey okey temizledik, gel gel temizledik. Bir tane kaçmış. Hocam şöyle gidiyoruz. Oh!
Aa ana. Bunlar niye beni yiyor?
Oğlum fena atlıyor.
Üst bende, alt sizde. Ananı.
Tamam, Zoe'yi kurtardık abi.
Magnum tabanca. E, Twister tabanca var mı? Kanka geliyor manyak.
Allah beni alacak.
Allah, Ali aldı.
Ne, ne oluyor lan?
Arkadaşlar sıkıntıya girdik.
Arkadaşlar ben düştüm.
Ali öldü. Ali'ye kaldırmaya gidiyorum. Yani Ali'yi kaldıracağım. Ali ağlıyor şu anda.
Tabii kocaman bir şey beni...
Evet, şu an canı tek iyi olan benim. <laughs> Çok iyi bir şekilde.
Allah!
Oo, oğlum bu ölmüyor. Herkesi öldürdü. Ha, öldürdüm.
Oh.
Aa, Zoe bana yardım edin diyor. Zoe orada yatıyor. Devam devam devam. Aha.
Bebek ağlıyor.
Arkadaşlar kara alıyor. Allah!
Ne yaptı?
Allah! Allah bana bir şey yapıyor. Beyler beyler ölüyorum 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 ölüyorum.
Hemen hemen geldim. Bir şekilde hallettim gibi ama.
Lan bana saldırıyor Ay, kanka. Ha l nu ya. Aha! Zombi sürüsüyle mücadeleye mi hazır lan? Aha! Arkadaşlar büyük oyunun zor kısmı geliyor. Şuna bastığım an
Hı hı.
kapı mı açılacak? İşte geliyorlar diyor. Allah! Oo!
Allah'a!
Oy, benim yaptığıma bak. Bidonu öyle bir yere koydum ki.
O hepsi yanıyor.
Aha, aha dur. Şey var burada.
Lan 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 lan. Adamını yatırdı.
Allah beni düşürdüler, beni düşürdüler.
Yatırdı beni.
Bana yardım edin.
Oğlum yatırdı beni.
Zoe. Görüyorum, beni de yatırdı. Kanka Zoe ile Francis'in etrafına... Oo, beni kaldırdılar kanka. Kaldırmadılar kanka, seni kaldırdılar. Bunlar ondan sonra benim dostum değil kardeşim.
Oğlum, oğlum kalktın ya.
İlk yardım çantasına ihtiyacım var. Bir sonraki düşün ölüşün demek diyor. Allah beyler beyler.
Ne oluyor oğlum?
Helikopter. Kardeşim.
Kardeşim helikopter patla. <laughs>
Kafalara bak ya. O yanıcı cephane.
Aa!
Yanıyor lan sıktığında. Allah ne oluyor?
Abo. Arkadaşlar gördüğünüz gibi e, canınız azaldıktan sonra koşamıyorsunuz da.
Allah.
Eyvah, fena geliyorlar bu arada. Kanka bunu yapmayacaktım ya.
Allah. Uzaktan tara, uzaktan aynen. En iyi taktik o. Oo!
Hocam.
Allah beni de düşürdü. Ah!
Oha, buradan nasıl kurtulduk lan biz?
Hocam şu an. Oğlum şu an ben tek kişilik ordu oldum daha demin.
Aha.
Oha.
Aa, bu bölüm de bitti arkadaşlar. Güven üç kanaliza... Güven üç mü? Merhamet yok üç kanalizasyon kısmına geçiyoruz. Hadi bakalım. Oğlum Zoe kendini iyileştirmedi. Beni iyileştirdi ya. Ben bu kadın için ne yapayım?
Oğlum bak. Ya oğlum. Arkadaşlar bu adam niye her oyunda her kadına
Ama şu güzelliğe bakar mısın?
açıyorum lan.
Siz açın yine. Gel Zoe, şu odaya geç.
Lan!
<laughs>
Arkadaşlar benim yine internet çöktü canım. Ee, isim vermeyeceğim özel, özel yurt olduğu için. Ee, çöktü, internet çöktüğü için tekrardan bağlandım ama o sıra ben Francis yerine geçtim yanlışlıkla.
Yurdu mu? <laughs> Ay normalde zenciydi arkadaşlar. Sonra bir anda gitti.
Arkadaşlar zenci.
Ve Louis oldu.
Oha!
Oo, bomba lazım.
Lan çıkabiliyorlar. Hocam ben bunu ben bunu buradan temizliyorum.
Uzaktan uzaktan.
Temizleyemiyorum.
Oo.
Çok haller. Öyle uzaktan uzaktan bana sıkmadan ağzına sıçacağım seni. <laughs> Amına ko sıkma.
Kanka şunlara vuruyorum, ne yapayım?
Mer mermi bitecek oğlum, bu ne lan? Geliyorlar.
Gelin lan. Benim adım katliam lan.
Allah adama bak. Adam değişti, testereyle değişti. Benim medkit'e ihtiyacım var. Beni deşme! Canım az. Evet, tek olayımız zombi öldürmek ve bunu eğlenceli yapmışlar gerçekten. Yani.
Evet, adamlar tek oyunun tek olayını güzel yapmışlar. Bazı oyunlar var mesela sekiz sekiz bin üç yüz tane olay var. Bir tanesi eğlenceli oluyor.
Gerçekten bir
Adamlara demiş ki bir tane olay yapalım, onu da zevkli yapalım. Bunu da yapmışlar.
helal olsun. Acaba Left four Dead'in ilk oyunun ne?
Buradan
Var mı Steam'de acaba? Herkes iki oynuyor ya.
evet. Yani direkt ikisi ünlü oldu. Hani hiçbirini duymadım.
İşte ben de o yüzden merak ettim.
Kanka Boomer önümde patladı.
Kanka boomer kusmuğu sürü üstüme çekermiş. Çekiyor şu anda.
Yaktım sürüyor, boş ver.
<laughs> Zoe'nin bağırmaya bak.
Ya abla bir döveceğim seni. Stop it already.
<laughs> Ali ya kopardın beni ya.
Hayır, kadının önündeki kocaman kendisinin beş katı olan zombiyi öldürüyor. Stop it already. Bir tane kafasına mermi sıkmışım. Ne olmuş yani? Öldün mü? Bak come on stop.
<laughs>
Bu kadar nazlanmasın yani. Zombi öldürüyoruz abla yani. Come on stop.
Tamam sus, tutuklanacağım. <laughs> Lan ne oluyor? Oo beyler sıçtık mı?
Hayır hayır dur dur dur. Oğlum bak. Lan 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 lan.
<laughs> Ya bazuka sayende kurtulduk yani.
Oğlum o benim la, bana sıkma.
<laughs>
Ta, tam Zoe bir sus ya, kaldırıyor tamam. <laughs> Allah'ım ya.
Aha. Lan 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 yanlış çıktım dur.
Allah! Gir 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 gir. Allah!
Arkadaşlar oyunun bittiği andayız. Aa Louis beni kaldırıyor. Kaldırdı bana. Arkadaşlar buradan nasıl sağ kurtulduk bilmiyorum.
Hocam.
Zoe ölmüş. <laughs>
Yokluğunu hiç fark etmedim. Kanka sığınak burada, gel gel.
Zoe. Zoe. Lan gir gir, kapatacağım kapıyı. Ananı. Arkadaşlar zombi sürüsü geliyordu ki kapattık ve merhamet yok dört hastane kısmındayız.
Hocam.
Artık bit diyoruz.
E, gerçekten bit artık ki video bir saat olmasın diyoruz.
Konuş artık. Allah geliyorlar.
Ha dur, medkit buldum dur. Hocam bunu alıp hemen. Neredeler kardeşim?
Lan ne oluyor?
Oh!
<laughs> Beyler beyler Allah. Lan öldürüyor beni.
Alırım beni.
Hang on, hang on, I'm here.
Aa, asansörü çağır.
Hocam bulduk.
Abo geliyorlar. Bak bak burada vur cephaneinle, vur cephaneinle. Mermi harcamaktan korkma. Allah! Odin savaşları.
Patlayacak şimdi, izle. Lan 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 lan.
Allah! Ali! Ali sana bağlıyız.
Nasıl bana bağlı? Eyvah. Lan bunu niye attın?
Al bak bunun için. Kanka düştün ya.
Harbi mi?
<laughs> Harbi sesim geliyor mu?
Asansör geldi. Bin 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 bin. Asansör geldi. Bin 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 bin. Kanka bin.
Kanka düştüm. Düştüm.
Ya sen ben ta
<laughs> Geliyor mu silah sesi? Çek. Bebek tenini çek. Dostum düşmanım görsün çek. Oradan çek. Buradan çek. Kralı çek.
asansöre bin hocam.
Kraliçeyi çek. Of kanka benim bomba taktiğine bak ya. Geleceklerini biliyor. Kanka biriniz de şu asansöre basmayı akıl etmiyor. Nasıl aptallarsınız ya? Kanka kanka.
Ne istiyorsun?
Dört bir koldan savaşmamız lazım.
Ben yürüyemiyorum. Adam diyor ki diyor, diyor ki bana savaş.
<laughs> Kanka kimse yürüyemiyor da.
Ben de kit ve kit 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 odası bakıyorum var mı diye de.
Of sana gelmişti var ya son anda. Kalp atış sesimi duyuyorum lan.
Oğlum he, hepimizin şu an var ya ger gerçek hayat gibi tek şu an
<laughs> Gerçek hayat gibi.
yani tek vuruşu canımız kaldı. Ya sen o bana vurarak harcarsan o vuruşu var ya.
<laughs> Kanka şu an bak ne güzel iş yapıyorum. Allah. Allah. Kaldırdım. Lan beni çekiyor beyler. Lan demir parmaklıklara sıkıştım. <laughs> Demir parmaklıklar arasındayım. Oy benim bombayı kullanış kes. Oğlum ben inanılmaz oynuyorum şu oyunu ya.
Hocam.
Herkes şu an bana bakıyor galiba.
Bunu kaldırdım. Zoe'yi de kaldırdım.
Hay Allah kahretsin, mermi bitti. Herkes bayıldı, bir tek bayılmayan ben kaldım.
Aga-
Şu canla bayılmıyorum ya yani. Ali'ye bakın arkadaşlar, seni gide topal oynuyor.
<laughs>
Aa silah. Şunu alayım bari.
Bu silah var da medkit yok.
Bu ne kanka, bu Marshall ya.
Aa medkit aha. Dur lan.
Başka yok mu?
Bir tane var.
İyi kanka, senin canın full olsun, biz ölsek de olur.
La oğlum e, ya, dörde bölebilsem dörde böleceğim.
Hı. Ee, nereden gideceğiz?
Şuradan gidelim.
Aha. Aa! Öldü. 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 Ali öldü. Ali öldü.
Kanka dur, çok kafamda böcek var.
Ali öldüm, bir daha doğmamak üzere.
Allah rahmet eylesin kardeşim, dur. Ben bu şeyi nasıl kullanacağım? Digi, digi, digibility.
Defibrilatörü mü? Heh, bas. Kanka dur, <laughs> şunu bir öldür.
Ha. Kalk lan ayağa.
Oo kardeşim. Oğlum dünyayı bir garip görüyorum şu an. Heh.
Tabii hayata doğru.
Oo adam benim üstümde de, deli deli.
Oh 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 oh. Gelme gelme. Geliyor gelme.
Oo beni.
Beni Beni kaldırın, düşeceğim ben bu arada.
Hepimiz bittik.
Arkadaşlar o kadar emeğin sonucunda
Sağ kalanlar yenilgiye uğratıldılar. Aha.
buradan başladık. Ee, direkt hani bu şeyin başından başlıyoruz. Arkadaşlar o zaman e, bu videoyu burada bitirelim. Bir dahaki videomuzda buradan devam edeceğiz.
Evet. Burayı bitireceğiz çünkü hikayeler beklediğimizden uzunmuş arkadaşlar.
Gerçekten mi?
Ama yine de keyfi tabii ki, o yüzden e, merak etmeyin, hani tamamen tamamlayacağız. Hatta büyük ihtimal bu serinin devamı da gelir yani, çünkü bayağı sarıyor.
Aynen öyle. Evet arkadaşlar. Daha çok Left four Dead iki istiyorsanız beğenip abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Bay bay.
Bay bay.